Start verildi ve Anadolu Tarım İşletmesi koşusu başladı. Bir numaralı Aypars hemen öne geldi. Liderliği aldığı gibi farkı bir boya kadar çıkardı. İkincilikte 5 numaralı Taşan var. Onun bir boy gerisinde 4 numaralı Özbil'den 3. sırada. Özbildi'nin 1,5 boy gerisinde içeride 3 numaralı Demirperde. 1 boy geride dışarıda 7 numaralı Şahin Mahmut. Onun da dışında 8 numaralı Gülhatmi. Bariyer dibinde 6 numaralı Tunç Siperi. Bir boy daha geride 2 numaralı Berkalp sırasıyla Safkanlar son 1600'e doğru ilerliyor. 1 numaralı Aypars önde, fark bir boy. İkincilikte 4 numaralı Özbil'den ve 5 numaralı Taşan yan yana. Onların arasında ise 7 numaralı Şahin Mahmut var. Bu grubun 4 boy gerisinde 5. sırada 3 numaralı Demirperde, yarım boy kadar dışında 40 ısrak 8 numaralı Gülhatmi, 2 boy geride 6 numaralı Tunç Siperi. Onun da dışında 1 numaralı Berkalp sırasıyla son 1400'e doğru ilerliyor safkanlar. 1 numaralı Aypars önde, fark 2 boy. İkincilikte 7 numaralı Şahin Mahmut ve 5 numaralı Taşan yan yana. Son 1400'e girildi. Bu grubun bir boy gerisinde 4 numaralı Özbil'den 4. sırada, 1,5 boy geride 3 numaralı Demirperde var. Onun bir boy gerisinde 8 numaralı Gülhatmi, yarım boy kadar içinde 6 numaralı Tunç Siperi, 1,5 boy geride 2 numaralı Berkalp sırasıyla son 1200'e girildi. 1 numaralı Aypars önde, fark 1 boy. İkincilikte 7 numaralı Şahin Mahmut var. Şahin Mahmut'un yaklaşık yarım boy kadar içinde 5 numaralı Taşan 3. sırada. Taşan'ın bir boy gerisinde dışarıda 4 numaralı Özbil'den. Onun içinde 3 numaralı Demirperde. 1,5 boy geride 8 numaralı Gülhatmi. 1 boy daha geride 6 numaralı Tunç Siperi. Onun da 2 boy gerisinde son sırada 2 numaralı Berkalp sırasıyla son 800'e giriliyor. 1 numaralı Aypars son 800 metreye de önde girdi. Fark 1,5 boy. İkincilikte 7 numaralı Şahin Mahmut var. Onun bir boy gerisinde içeride 5 numaralı Taşan. Dışında 4 numaralı Özbil'den. Bir boy geride 3 numaralı Demirperde, dışında 8 numaralı Gülhatmi. 1,5-2 boy geride 6 numaralı Tunç Siperi. 3 boy geride 2 numaralı Berkalp sırasıyla son düzlüğe çıkılıyor. Son düzlüğe de 1 numaralı Berkalp önde girdi. Dışından 7 numaralı Şahin Mahmut'un, 4 boy geriden 4 numaralı Özbilden'in, 3 numaralı Demirperde'nin, 8 numaralı Gülhatmi'nin, içeriden 6 numaralı Tunç Siper'in ataklarıyla son 300'e girildi. 1 numaralı Aypars önde, fark 1 boy. İkincilikte 7 numaralı Şahin Mahmut var. Dışarıdan 3 numaralı Demirperde geliyor. Son 150 metre 1 numaralı Aypars önde. Dışarıdan 3 numaralı Demirperde geliyor. Şahin Mahmut geliyor. Son 50, 1 numaralı Aypars beyaz bayrak ayna yapıyor. Yarışı kazanıyor. 7 numaralı Şahin Mahmut ikinci, 3 numaralı Demirperde üçüncü, 6 numaralı Tunç Siperi dördüncü, 4 numaralı Özbil'den de yarışın beşincisi oldu. Anadolu Tarım İşletmesi koşusunu 1 numaralı Aypars Vedat Abiş'le kazandı.